Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde köşe konumda bitişik nizam üç tarafı yol ama müstakil üç artı bir güzel bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Hafta yeni bir hafta arkadaşlar. Çok güzel şık bir villa tanıtmaya geldik. Şu an bahçesi içerisinde, kendi arsası içerisinde. Ön tarafta kendisi kendi arsa içerisinde kendisine ait müstakil otopark mevcut. Yeşil alanımız fazlasıyla tam köşe konumda iki üç tarafı yol cadde üzerinde arkadaşlar. Didim'e merkeze çok yakın konumda üç artı bir bir villa arkadaşlar. Villamızın bahçesi gayet geniş. Yaya girişimiz bu taraftan, araç girişimiz de hemen yan tarafta arkadaşlar. Çelik kapının üstü güzel bir şekilde kapatılmış. Gayet şık ve güzel. Bitişik nizam ama yeşil alanı gerçekten çok fazla. Bahçe alanı gayet büyük ve ferah gördüğünüz gibi. Burada da villalar yapılmaya devam ediyor. Şöyle bahçeye baktıktan sonra içeriye bakalım. Ee, dayı gelmeden şöyle güvenlik kameralarını da gösterelim. Hatta gel buradan gösterebiliriz. Şöyle cepheyi aldın mı hiç? Cepheyi de göster. Taş desenlerle arkadaşlar kaplanmış. Isı ve ses yalıtımlı. Deprem yönetmeliğine uygundur. Dışarıdan ışıklandırması da mevcut. Aynı şekilde bahçe duvarlarında üstü. Yeşil alanımız fazla fazla var arkadaşlar. Dilerseniz bu köşe kısmı havuz da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Şöyle girişi buradan yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda villa sahibi kendisi burada olmadığı için sadece bir pencere açık bıraktı. Onu da çıkarken biz kapatıp o şekilde çıkıyoruz. Çelik kapımızın anahtarı yok. Dışarıda çelik kapıyı sizlere gösterdik. üç artı bir ayrı mutfak, geniş salonlu, geniş bahçeli, tam köşe konumda iki yüz kırk metrekare, iki yüz elli metrekare arsa içerisinde üç artı bir bir villa arkadaşlar. Ee, sadece bu villanın arka kısmına bir tane daha villa yapılıyor. O da bitişik nizam oluyor ama yan tarafta hiçbir şekilde bağlantınız yok. Üç tarafı komple açık. Sadece sırt sırta bir villa. Şöyle salonu gösterelim, ondan sonra bir salonu tanıtalım dayı. Işıklandırmaları görüyorsunuz. Gayet şık ve muhteşem. Çok hoş. Kalite kendini belli ediyor arkadaşlar. Salonumuz gayet ferah ve büyüklüğü yaklaşık otuz beş kırk metrekare büyüklüğünde arkadaşlar. Televizyon ünitesi yeri burada da var. Burada da var. Kablolar hazır bir şekilde döşenmiş. Işıklandırması da çok güzel. Led ve spot aydınlatmalar şu anda modern olarak kullanılan ışıklandırma seçilmiş.
Mutfağımız ayrı dediğimiz gibi mutfaktan terasa yani bahçeye çıkışımız da var. Kullanım alanı fazlasıyla mevcut. Bayanların en çok tercih ettiği büyük ve kullanışlı mutfak bu villamızda mevcut arkadaşlar. Bu villamızın fiyatı arkadaşlar bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Önceden sizlere fiyat bilgilendirmesi yapalım. Ondan sonra ufak ufak içerileri de sizlere sunarken fiyatı da yine aynı şekilde en son bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. bir milyon dokuz yüz elli bu villanın fiyatı. Burada bir merdiven altı lavabomuz mevcut. Evet, burada çıkarken merdiven başlarında da korkuluklar mevcut ve aynı zamanda sabit pencereleri de var. Harekete duyarlı ışıklandırmaları da merdiven başlarında var arkadaşlar. Hemen yukarı çıkarken koridor başında tablo yerlerinde de süs olsun diye ışıkları da aynı şekilde güzel bir görsellik katmış. Üst kattaki, bir üst kattaki birinci odamız arkadaşlar. Bu odanın kendisine ait bir balkonu mevcut ve aynı zamanda bu odamız ebeveyn banyolu arkadaşlar. Onu da sizlere belirteyim. Işıklandırması gerçekten çok güzel. Boya rengi çok zevkli veriyor. Kim seçmişse boya rengi çok güzel. Binada komple sabit e, inşaat halinde monte edilmiş elektrikli gömme panjurları da mevcut. Ebeveyn banyolu. Başta dediğimiz gibi dolapların kalitesi, duşakabinin, kullanılan malzemelerin hepsi arkadaşlar birinci sınıf malzeme. Oda zeminlerimiz laminat parkeyle döşenmiş. Şöyle parkelerin modelini gösterelim sizlere. Kullanılan malzeme. Koridorlar, banyolar, en alt katta mutfak ve salonda arkadaşlar seramik zemin olarak seçilmiş. Balkonu gösterdim. Göster buraya da. Yatak başlığı buraya, dolap buraya arkadaşlar. Binada aynı zamanda inşaat halindeyken kalorifer sistemi de yapılmış. Ve burada da ortak kullanım bir duşakabin lavabo. Duşakabinin içerisinde şöyle raf şeklinde bir boş alanda bırakılmış. Kullanılan seramikler gerçekten çok kaliteli. Malzemeler de aynı şekilde. Bunları dile getiriyoruz sürekli.
Evet, bir boydan. Yine aynı şekilde pencere, elektrikli gömme panjur. Burada da ışıklandırmaları var. Ufak tefek eksikleri var arkadaşlar villaların. Onlar zamanla, zamanla değil de yapılıp teslim edilecek. Yatak başlığının olduğu tarafta arkadaşlar. Buraya kitaplık olarak kullanabilirsiniz. Süs eşyalar falan da koyabilirsiniz. Gerçekten güzel bir villa. Bu şey yanmıyor mu? Ampulü bozulmuş herhalde. Evet, ikinci odamızı gördük. Koridoru. Şöyle gelirken koridoru da göstereyim. Evet, merdivenleri de çıkarken görüyorsunuz arkadaşlar. İçerinin ne kadar ferah olduğunu. Camlarda içeri ışık kalıyor. Bazı villalarda tek cam olarak kullanılıyor. Bazen hiç kullanılmıyor. İçerisi ışık almıyor. Burada geniş bir kullanım alanı mevcut. Çamaşır makinesi ve duşakabin ortak. Burayı da gösterelim. Kullanılan malzeme gerçekten çok güzel. Ahşap malzemeler kullanılmış. Buradaki seramikler de kullanılan malzemeye bir uyum olarak biraz daha güzel bir görsellik katmış arkadaşlar. Zemin katta bir lavabo, ikinci katta ortak kullanım duşakabin lavabo ve ebeveyn banyosu arkadaşlar. Toplamda üç tane, bir tane de sadece lavabo. Üçüncü ve son odamız arkadaşlar. Tam köşe konumda. Şöyle odayı göstereyim, terasta ekleyelim onları da. Evet, hem koridorda hem de odamızda arkadaşlar terasa çıkış var. Gerçekten çok büyük bir teras. Tam köşe konumda villalar bölgesinde Efeler Mahallesi arkadaşlar. Didim merkezine çok yakın. Altınkum'a inen bulvar üzerine de çok yakın mesafede üç artı bir ayrı mutfak, bitişik nizam, müstakil girişte köşe konumda cadde üzerinde güzel bir villa tanıttık arkadaşlar. Terası görüyorsunuz. Şöyle gezerken de görmüş olun büyüklüğünü. Binanın bütün metrekaresi arkadaşlar komple terasta. Gördüğünüz gibi gerçekten büyük bir teras. Burayı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Sosyal alanda yapabilirsiniz. Cam mekanla da kapatabilirsiniz. dört artı bir olarak da büyük bir salon da e, olabilir burası. Fiyat bir milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. Pazarlık mevcut bu villada Efeler Mahallesi'nde. Tam köşe konumda, merkeze çok yakın konumda güzel bir villa tanıttık sizlere. Başka anlatacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Alana hayırlı olsun. Takipte kalmaya devam edin. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.